Arkadaşlar merhaba. Ekim yaklaştıkça tanıdık simalar da çıkmaya başladı. Mevsimi geldi bunların. İşte bunlardan birisi de kim? Sinan Burhan. İşte bir video dönüp duruyor. Onun hakkında bir konuşalım. Öncelikle videoyu beğenen arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler katıl butonundan ya da açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Evet, Sinan Burhan. Biz bunu nereden hatırlıyoruz? onuncu yargı paketi öncesinde çıkıp orada burada konuşmalarından, şu çıkacak bu çıkacaklarından hatırlıyoruz. Şimdi e, dünkü videoda e, bölümler e, seçtim sizin için. Seçme bölümler. Sinan Burhan'dan nameler. Bir izleyelim.
Milyonlarca insan, aileleri e, böyle bir beklenti içerisine girmiş gözüküyor. Hal, hatırlarsanız Haziran ayında bir infaz düzenlemesi bekleniyordu. Bu infaz düzenlemesi çerçevesinde çeşitli suçlarda ceza indirimi gündemde idi. E, bu konu e, Ekim ayına tehir edildi. Yüzlerce, binlerce insan bana yazıyor. Ya arkadaş bir af geliyor mu? Şimdi benim Ankara'da edinmiş olduğum bilgi, öncelikle vatandaşlarımızla ilgili olarak söyleyeyim. Bir infaz düzenlemesi geliyor. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç yılından önce hatırlarsanız Covid yasası vardı. Ceza almış ve cezasını çekenlerle ilgili bir denetimli serbestlik vardı. Fakat otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten sonrasıyla ilgili bu olmadı. O yüzden bir adaletsizlik olduğu ifade ediliyor. Bu konuda hani kendilerine kader mahkumları diyenlerle ilgili söyleyeyim Harika Hanım. İnfaz yasasında bir düzenleme e, geliyor. Buna siz afta e, diyebilirsiniz kader mahkumları ile ilgili, onu söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz Terörsüz Türkiye Toplumsal Dayanışma Kardeşlik Komisyonu devam ediyor. Ekim ayı için artık bir gündem oluştu gözüküyor. Yani toplantılar yapıldı, iş artık ete kemiğe bürünecek. Bu noktadan sonra ne olacak? Tamam, toplandık, silah bırakılsın denildi. Yasal düzenlemeler lazım. Burada iki tane adım var e, Harika Hanım. Bunlardan bir tanesi özellikle T C K iki yüz yirmi birin ikinci fıkrasında bir değişiklik yapılarak ya da ekleme yapılarak kod bir kanunla denilecek ki, konuştakileri söylüyorum, bir terör örgütü feshedilir, feshedilmiş ise, bu da devlet tarafından tespit edilmişse örgüt üyeliği suçlamasından ceza alınmayacak. Ha şunu da söyleyeyim ben, açık ve net. Bu memlekette Şehit Aileleri Vakfı da, Gaziler Vakfı da hep şunu söylüyorlar. Eren Bülbül'ün annesi de, bu memlekette bir daha şehit gelmesin, biz acımızı içimize gömeriz diyorlar.
Yeter!
Ne diyor burada? Ya bir kere bakın. Hiçbir şey bilmiyor. Ben bunu söyleyince bazıları bana diyor ki, yazıyorlar. Ya sen de her şeyi biliyorsun. Kardeş ben her şeyi bilmiyorum. Ben burada mesela kuantum fiziği ile ilgili bir video yayınladım mı ya? Öyle bir şey yayınlarsam bir tane fizikçi çıksın bana desin ki ya sen de hiçbir şey bilmiyorsun, konuşup duruyorsun desin yani. otuz bir Temmuz yasasını herkesten iyi biliyorum. Türkiye'deki herkesten iyi biliyorum. Bakandan daha iyi biliyorum. Adalet Bakanı'ndan daha iyi biliyorum. Bunu daha önce yayınladığım videolarda gördünüz. Bakanın hatalarını söyledim. Bir hafta sonra Adalet Bakanlığı düzeltti onu. Ya bıdı bıdı yapmayın. Bu adam da bıdı bıdı yapıyor. Hiçbir şey bilmiyor. Bak bilmediğini kanıtlayacağım şimdi. Ne diyor? otuz bir Temmuz'da demiyor da işte Temmuz iki bin yirmi üç öncesinde diyor bir Covid yasası vardı diyor. Ya Covid yasası dediğimiz şey otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte çıktı. Öncesinde yok. Sonrasında var. Yani şunu böyle ifade ediyor. İşte otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesinde suçu kesinleşmiş olanlar faydalandı. Kesinleşmemiş olanlar faydalanamadı diyeceğine bunun böyle olduğunu bile bilmiyor. Diyor ki ondan önce böyle bir yasa vardı diyor. Sonrakiler faydalanamadı diyor. Bak lafa bak. Şimdi buradan şunu mu anlatmak istiyor? otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesinde işte kesinleşmiş olanlar faydalandı. Sonrasında suç işleyenler hiç faydalanamadı. Ya faydalanamayacak tabii ya. Onun, onun ne alakası var kardeşim? otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç yasasının neden getirildiğini bile bilmiyorsun sen ya. Yıllardır dışarıda gezenler vardı. Bunlar artık içeri girmesin, dışarıya adapte oldular. Suç da işlemediler. <clears throat> Bunlar kalsın. Oradaki hata neydi? Kesinleşme tarihini esas almalarıydı. Bir. İki. Dışarıdakine niye beş sene veriyorsun da içeridekine artı üç sene, yani dışarıdakine de artı beş sene veriyorsun? Buydu mesele. Bunların düzeltilmesi gerekiyordu. Fakat bunu da bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor değil mi? Bunu da bilmiyor. Diyor ki işte otuz bir pardon Temmuz iki bin yirmi üçten sonrakilere de verilecek bir şey gelecek diyor. Ee, şeyden önce diyor otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesindeki dönemde diyor denetim vardı. Ne denetimi ya? Dışarıda millet gezdi gezdi. Ne denetimi ya? Hiçbir şey bilmiyor. otuz bir Temmuz yasasıyla ilgili bu adam konuştuğunda kanalı değiştirin. Ya da bir video yayınladıysa silin. Yani e, izlemeyin. İzlemeyin kesinlikle. Bilmiyor.
Daha önce Rezan Epözdemir'in saçmalığını söylemiştim burada. Karşısında da e, neydi o kadının adı? Hacı Bektaşoğlu soyadı galiba. O iki tane avukat ya bak. O kanaldan bu kanala gezip duran tipler otuz bir Temmuz yasasının e, denetimli serbestliğin işte üç yıl olduğunu zannediyorlardı. Ya artı üç yıl diyorum. Yok üç yıl diyorlar. Onu bile bilmiyor. Bilmiyorlar. Çünkü umurlarında değil. Onlar alacağı cukkaya bakıyor. Ben kazanacağım paraya. Ya hukuksal bir şey var. Ya bilmiyorsun konuşma ya. Sus. Konuşma. Devam. Ne diyor? Ee, geçen sene diyor Haziran ayında falan diyor infaz düzenlemesiyle diyor bazı suçlara indirim. Lan ne indirimi ya? Alay mı ediyorsun sen ya? Ne indiriminden bahsediyorsun ya? Senin gibiler uydurdu o indirim olayını. Milleti de gazladınız. Ne oldu? Hüsran. O zaman da söylemedim mi ben? Ne indirimi arkadaş? İndirimden zerre kadar bahsedilmiyor. Bakan her çıktığı yerde cezaları arttıracağız. Cezasızlık algısını ortadan kaldıracağız diyor. Ne indirimi ne indirimi bas bas bağırdım. Bunun gibi tipler milleti inandırdı. Şimdi diyor ki o çıkacaktı diyor, çıkmadı, Ekim'e diyor ertelendi. Ne ertelendi be? Olmayan bir şeyi nasıl erteleyebilirsin? Onu da bilmiyor. Devam. İşte terörsüz Türkiye e, sürecinin işte şöyle şöyle e, devam edebilmesi için işte şu olacak bu olacak. Bir de orada e, şehit ailelerinin falan şöyle dediğini böyle onlar da kullanıyor bir. Yandaş ya. Onu da ekliyor oraya. Herkes aslında destek veriyormuş da bilmem neymiş de şehit aileleri de gazi aileleri de destek veriyormuş da. Ya senin başına bir gelseydi de ben sen destek veriyor musun vermiyor musun bir görseydim ya. Yani o zaman konuşurdun yani. O zaman konuşurdun ya. Velhasıl işte cezaevinde e, şeye diyor suça karışmamış olanlar var diyor. Ya pardon işte daha da suça karışmamış olanlar var. E, işte silah bırakıyorlar falan filan. Zaten bunlara verilecek de e, işte suça karışmış olanlara ne olacak? İşte onlar için de formül şöyle olacak. Benim için hiçbirisinin farkı yok kardeşim. Terör örgütü üyesi ise terör örgütü üyesidir. Fırsat bulamayıp adam vuramadı diye ben onu affedecek değilim. Terör örgütü üyesi ise bak suça karışmadı diyorsun. Zaten suça karışmadığını ispat etme şansınız yok. Karışmadım diyene geç diyecekler ya. Ha sen karıştın mı? Yok ben karışmadım. Geç. Sen? Aa olur mu ya? Ne alakası var ya? Biz bu silahları spor olsun diye işte böyle biraz ağırlık olsun, e, kas yaparız falan diye indir kaldır yapıyoruz. Veya öbürü der ki belki dağda yaşıyoruz ya, ya aç mı kalalım orada hayvan avlıyoruz falan. E adam vurdun mu? Yok canım ne alakası. Köyü bastın mı? Aa ne alakası var ya? Şurayı yaktın mı? Yakmadım. Burayı bombaladın mı? Ne bombası ya? Bombanın ne olduğunu bilmiyorum. Diyene geç mi diyeceksin?
E kafa yapısına bak. Neymiş? Cezaevindekiler de işte bir şekilde çıkacakmış. Bunların kafa bu ya. Dağdan inen şunu diyebilir mesela. Kardeşim ben dağdaydım. Örgüt üyesiyim. Bak silahımı bıraktım, pişmanlık göstergesi olarak geliyorum, teslim oluyorum. Çıkartın bir pişmanlık yasası, ben ondan faydalanayım. Bırakayım silahımı. İçerideki? İçerideki pişman mı? Silah mı bıraktı? Zamanında her şeyi yapmış. Kim bilir kaç kişinin canına, malına zarar vermiş. İçeridekini de salacak. Ne ala memleket ya. Ne ala memleket. Kendi vatandaşın ne olacak? Ya bir kere yani şu zaten cezaevi kurulları falan filan var ya, saçma sapan. Kafasına göre e, karar veren cezaevleri var. Herkes biliyor bunu. Azılı suçluyu salıyor. Hayatında bir kere cezaevine girmiş adamı sen kal. Ya niye? Sen kal ya. Kal. yirmi gün daha yat. Bir ay daha yat. Üç ay daha yat. Beş ay daha yat. Niye? Ben öyle istiyorum. Kurula bak. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Adam girmiş cezasını çekmiş. İçeride şey var mı kardeşim? İyi halini bozacak <clears throat> bir davranışı. Kavga mı ediyor? Hırsızlık mı yapıyor? Ona buna mı sarkıyor? Öyleyse ver cezasını. Açık cezaevine ise kapalıya gönder. Kapalıdaysa açığa hiç gönderme. O zaman kullan yetkini. Adam içeride her haltı yiyor. Dışarıda zaten her haltı yemiş. Bin kere girmiş çıkmış. Zaten kanki olmuşlar anasını satayım. Adam her sene oraya geliyor zaten. Ha yine mi sen? Hadi çık. Bir daha gelme. Ha gelmem ya. Ben sizi özledikçe geliyorum diyor adam da ya. Cezaevi kurullarının başta denetlenmesi lazım. Onları bir denetleyin. Cezaevi kurullarına adam edin. Ondan sonra cezaevi kurulları mahkumlar hakkında gerçekten objektif raporlar sunsun. Islah olmuş kişileri çıkartın o zaman şimdi. Pişman olmuş kişiyi çıkart. Adam ben suç işlemedim diye bas bas bağırıyor. Kurulda diyorsun ki adama pişman mısın? Lan suç işlemedim diyor adam ya. Pişmanlık belirtisi görmedim diye ileri atıyor. Bunların kafaya bak ya. Şu kuruldakilerin beynine bak. Tabii ki hepsini kastetmiyorum. İlla ki içinde işini iyi yapanlar var. Kafa yapısına bak. Adam diyor ki ya ben suçsuzum kardeşim. Suçsuzum. Adamın belki dosyası Anayasa Mahkemesi'nde, belki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde adam hala hukuki mücadele veriyor. Sen adama diyorsun ki pişman mısın? He pişmanım anasını satayım ya. Pişmanım ya. Suç işlemediğim için pişmanım. Boku bokuna yattığım için pişmanım. Bunu mu desin adam ya? Bunu mu istiyorsun? Keşke o adamı gerçekten ben vuraydım mı desin yani. Keşke işte onları ben dolandıraydım mı desin. Adam yapmadığı şeyden nasıl pişman olur ya?
Velhasıl kelam yapılması gerekenler çok basit. otuz bir Temmuz yasasını bin kere söylüyorum ve bakın bununla ilgili video yapacağım. otuz bir Temmuz yasasının ne olduğunu hala bakan bile bilmiyor. Baştan sona açıklayacağım. Son videolarıma dikkat ediyorsanız hep metni yayınlıyorum orada. dokuz Köyden Kovulan Hoca Blogspot hesabından da bakabilirsiniz. Sadece oradan işte o dörtte dörtlerin durumu değişti biliyorsunuz. üç bölü dörde çekildi. <clears throat> Diğerlerine bakın. otuz bir Temmuz yasasının ne olduğunu açıklayayım ki ben adam gibi. Bunlar yarın öbür gün düzenleme yaparken yine yanlış çıkartmasınlar ya. Ben söyleyeyim de bak şurada şurada hata yaptınız. Şurada şurada şunu verdiniz. Burada burada bunu verdiniz. Bakan bile bazı suçlar hariç diyor ya. Onu bile bilmeyen bir bakanımız var. Ben gidip bu tipin lafına mı şey yapacağım ya? Değer vereceğim. Bu kim ya? Bu kim ya? TikTok'ta yayın yapanlarda bunun ne farkı var? Yandaş olduğu için oradan buradan iki milletvekilinden laf duyuyordur o yani. Söylediği lafların zerre kadar değeri yok. Zerre kadar değeri yok. Geçen sene de aynıydı. Bu sene de aynı. Ne bir bilgisi var, ne bir şeyi var. Oradan buradan dediğim gibi iki kelime duymuş. Daha otuz bir Temmuz yasasının ne olduğunu bilmiyor. Orada bıdı bıdı yapıyor. Böyle tipleri izlemeyin. İzlemeyin. Yarın öbür gün yine videosu çıkarsa ben size bilgi vermek için mecbur yine izlerim. Sizin zamanınıza yazık. Sizin zamanınıza yazık. Görüşürüz.